Bu arada asgari ücretle ilgili de sorunuzu soracağım. Çünkü o gelen açıklamalar yani yüzde yirmi beşin üzerinde olmamalı e, veya işte yurt dışı konferanslarında yapılan açıklamalardan biz takip ediyoruz akıllardaki zam oranını, onu soracağım. E, ama siz dediniz ya enflasyon lobisi emeği sömürmek ister diye. Bugün bir haber dikkatimizi çekti bizim. Editörüm Sinan paylaştı benimle. E, sigorta prim desteği düşürülecek ve bundan böyle çalışan başına dört yüz liralık bir ek maliyetle karşı karşıya kalacak işveren. Bu da aslında yine işsizliği beraberinde getirecek ya da e, çalışanlara e, asgari ücretin dışında ücretli kesime, sabit gelirlilere belki beklediklerinden, hayal ettiklerinden daha az zam almalarına yol açacak. Çünkü bir ek maliyet çıkacak karşılarına.
Doğru, doğru.
Peki, hı hı, buyurun.
Ve ve yani mesela yani bu durumda işte ihracatçı, özellikle tekstilci diyor ki sırf müşteriyi kaybetmemek için, eee, ben zararına satıyorum şu anda ama belki az zarar ediyor. Eski kazandığına sayıyor.
Hı hı.
Ama o asgari ücret zammı da gelip işte bu dedikleriniz de olunca maliyeti o kadar artacak ki artık zararına satıyorum ama yani bunun düzeleceği de yok. Hani belki düzelir falan, biraz insafa gelirler diye bekliyor.
Hı hı.
Hayır, işte Cevdet Akçay çıkmış o Londra konuşmasında demiş T L'nin reel anlamda değer kaybetmesini istemiyoruz. Yani yani o döviz kuru enflasyon kadar artmayacak aslında. Daha da enflasyonun altında kalmaya devam edecek. Kâr marjı daha da daralacak.
Tabii.
Yani o tekstilcinin, e, ihracatçının, e, kâr marjı daha da daralacak. Bu denilenler de olduğu için, e, artık zararına satmayalım. Çünkü kaç yıl daha biz zararına satacağız diyecekler ve kapatacaklar dükkanı.
Hı hı. Peki asgari ücreti sorayım size. Orada bir e, gerçekleşen enflasyon mu, hedeflenen enflasyon mu sorunsalı var? Şimdi kesinleşen bilgi gibi bir Ocak iki bin yirmi beşte neredeyse birçok kalemde yüzde kırk dörtlük bir zam bekleniyor. Oysa asgari ücrete yapılması planlanan zammın yüzde yirmi beş yüzde otuz arasında gidip geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bu bile zaten alınacak zammın daha ele geçmeden eriyeceği anlamına geliyor. Çünkü zaten insanlar zamlı maaşını Şubat'ta alacak ama Ocak itibariyle zamlar hayata geçecek. Zaten bu zamların, e, gelecek olmasıyla bile etiketler ufak ufak değişmeye başladı. E, hakikaten artık hayatta kalmanın gittikçe güçleştiği bir, e, iklim var.
Doğru.
Yani sabit gelirlinin her geçen gün maaşı eriyor, alım gücü azalıyor. E, çok üzücü, insanlar sosyal hayattan koptu. Yani bir tiyatroya, sinemaya en son ne zaman gittiniz diye sorduğunuzda böyle insanlar uzun bir süre düşünmek zorunda kalıyor.
Doğru.
E, beyaz yakalı kişiler, e, yani artık gerçekten o dediğiniz gibi işte YOLO etkisiyle ya bir tatil yapayım yeter, e, kafasına geçti. E, Dolayısıyla ben bir sizin asgari ücretle ilgili beklentinizi almak isterim Tunç Bey.
Asgari ücret konusu bir kişinin vereceği bir karar. Çünkü konuşulacak. Ondan sonra denecek ki aa, bu yetmedi, üstüne bir de bu kadar daha yapılsın. Aa, bak gördün mü falan, siz de buna razı olun denecek ve bu iş orada kapanacak. E biz masadan kalkarız falan diye gene böyle bir tiyatrolar, bir şeyler oynarlar sendikalar. O iş orada biter. Şimdi iki bin yirmi beş neden daha kötü olacak? Gelelim oraya.
Hı hı. Başlığımız.
Başlığımıza gelelim. Bugünden daha kötü olacak.
Ben, ben şimdi onu soracaktım size Tunç Bey.
Şimdi diyorlar ki ha,
Dediniz ya daha en kötüsünü görmedik. Daha ne görecektik hocam diye.
daha en kötüsünü görmedim.
<laughs>
Şimdi efendim, e, gıda enflasyonuna e, faizle etki edilmez. E, ama gıda enflasyonu da çok yüksek çıkmış. Neden böyle çıkmış acaba? E, zaten Merkez Bankası'nın orada yapacak bir şeysi yokmuş. Ya biraz hatırlayın mesela yazın şöyle şeyler okumadık mı biz? Toplayacak adama verecek parası olmadığı için ürün tarlada kaldı. Çürüdü. E, zararına toplatıp satmak zorunda olduğu için bilmem döktü. Yahut çok az bir para kazandı limondan ama biz bilmem altmış liradan yetmiş liradan yemek durumunda kaldık.
Hı hı.
Hatta daha da arttı falan. Ondan sonra hep böyle şeyler duyduk değil mi? Efendim işte besiciler zor durumda, o zaman dışarıdan bir şeyler ithal edilsin. E, işte süt üreticisi daha zor durumda ama süt konseyi aman süt fiyatı fazla artmasın baskılıyor. Adamın yem fiyatı artıyor, ne yaparsa yapsın işte gebersin deniyor üretici. Böyle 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 bu noktaya gelindi şimdi. Bu adamlar e, enflasyonla mücadele başarısız olduğu için, çok böyle zamana yayıldığı için maliyetleri çok arttı. Kurtaramaz hale de geldiler, bittiler, tükendiler. Şimdi fiyatlar artmaya başladı. Acaba niye artıyor? Acaba kuraklık mı olmuş olabilir? Bir de böyle bir kırağı, bir soğuk havalar, buzlar falan mı geldi? Hayır. Bunun geleceği belliydi zaten. Böyle üstümüze bir büyük dalga geliyordu. Şimdi bu daha da kötü olacak. Bu daha da kötü olacak. Yani bu gıda problemi daha da kötü olacak iki bin yirmi beşte. İkincisi, daha da ezilecek ücretli. Çünkü o asgari ücret zammı şu kadar denecek. Biz bu kadar yapamıyoruz diyecek bazı şirketler. Asgari ücret zammı işte otuz dendi. Biz otuz yapamıyoruz. Biz on beş yapıyoruz. İşine gelirse, yoksa iş yok.
Hatta biz asgari ücreti de vermek istemiyoruz. Özbekistan'dan buraya adam gelsin diyenler de var. Öyle patron da var. Getirmiş Özbekistan'dan. Onları yerleştirmiş. Daha çok ithal edilsin diyor. Afganistan'dan buraya çoban getirilsin deniyor. Onlar olmazsa tarım hayvancılık kalmaz deniyor. Bak bütün bu adamlar
Çoban yok diyorlar, evet.
ha yani bu, bu ve emek daha da ucuzlasın diyor. Yani insanların alım gücü daha da düşsün. Peki enflasyon düşecek mi? Baz etkisiyle düşeceği kadar düştü. Şimdi faiz indirimine başlayacak adam. yirmi beşe kadar indirecekler iki bin yirmi beşte bunu. Ve enflasyon ondan sonra fa-, bitince, e, bitince bu şey etkisi, baz etkisi tekrar artmaya başlayacak. Ve bu faiz, e, bir daha arttırılamayacağı için o noktadan sonra artık iyiden film kopacak iki bin yirmi beşin ikinci yarısında. Hem gıda çok pahalı olacak, hem alım gücü çok düşmüş olacak, hem enflasyon yeniden artmaya başlamış olacak. Bu tarafta israf bitmeyeceği için, o konvoylar falan şey yapmayacağı için, e, vergiler milletin belini daha beter bükecek. Ve buradaki olay, biz faizi indirelim, enflasyon lobisi düşük faizle, gerçek enflasyonun altında faizle kredi kullanmak istiyor. Ama biz de enflasyon kontrolden çıksın istemiyoruz. Bunun için ücretler baskılansın ama aynı zamanda dolar da baskılansın stratejisini uygulayacaklar. Dolar baskılarken, faizi indirirken doları baskılayayım diyecekler. Carry trade'e gelen para gitmeye başlayacak. Bu, bu faiz artık beni tatmin etmiyor diyecek. Ee, o zaman da aynı Şahap Kavcıoğlu zamanında olduğu gibi rezervden satarak tutmaya çalışacaklar.
Hı hı.
Rezervi satıldığını görünce de, hatta o rezervin eksiye indiğini görünce de hane halkı da o zaman bir kısmı uyanacak. Bizde sonradan uyanma vardır. Acaba altın hala altın alınabilir mi? İşte hala bilmem Amerikan borsasına girilebilir mi?
Hı hı.
Buradan dolar alayım mı falan diye adamlar çıkacak. Onlar son dakikada trene binmek isteyecek. Felaket geliyor üstümüze. Geliyor yani. Ben geliyorum diyor.